Neden terapi almalısın? Sana ne kazandırır ki? Bazen danışanlarım kafasından çok sık geçen bir konu. Acaba bu kadar zamana, paraya değer mi? Bu soruyu kendilerine soruyorlar. Tabii ki bu konular önemli sorular ama hatırlanması gereken nokta şu. Bazen kişiler o kadar ağırlıkla hayatlarını devam ettiriyorlar ki fiziksel olarak bunlar bir ağrılar olabiliyor, sıkıntılar olabiliyor veya duygusal olarak aşamadıkları sorunlar oluyor. Kaybettikleri kişilerin acısı olabiliyor, ayrıldıkları kişinin ilişki sorunlarından dolayı bağlanamama sorunları olabiliyor, OKB gibi sorunları olabiliyor ve bununla ilgili terapi aldıklarında, seans aldıklarında bunları bazen hayatlarından kısa sürede atabiliyorlar. Yani 10 senede, 15 senede, 20 senedir süre gelen ve hayatlarında bunun acısını yaşayan, bunu atlatamadıkları için hayat kalitesini inanılmaz düşürmüş olan, ilişkileri sürekli zedelenen insanlar terapileri aldıktan sonra hiç olmadığı kadar rahatlıyorlar. Hiç olmadığı kadar hayata olumlu bakmaya başlıyorlar. Ve çoğu gelip diyorlar ki, hocam keşke daha önce gelseydim. Genelde bu cümleyi o kadar sık duyuyorum ki, hocam keşke bu konuyla daha önce yoğunlaşıp çözseydim. Keşke bu konuyu daha önce halletseydim. Tabii ki onlara verdiğim cevap hep aynı. Hiç gelmeyebilirdin. Hiç bu konuyu halletmeyebilirdin. O yüzden senin için doğru zaman şimdiymiş. Eğer bir konuyu bir defa hallederseniz ömrünüzün geri kalan kısmında onun ağırlığını, onun sizin üzerinizde bıraktığı psikolojik, ruhsal olumsuz etkilerini artık yaşamayacaksınız. Bu ne kadar değerli, paha biçilmez. Buna bir fiyat koyamazsınız. Size kaybettirdiği zaman, ilişkilerinizdeki uğradığınız hüsranların ortadan kalkması, kendinizi anlamak, farkındalığınızın açılması, o terapileri bir defa aldıktan sonra artık farklı bir insan olmanız size inanılmaz bir katkı sağlamış oluyor. Bir defa öde, bir defa zamanı harca, ömür boyu fayda sağla. Bundan daha iyi bir yatırım olabilir mi? O yüzden bu yatırımı yapmaktan o kadar da korkmayın. Sevgiler.